Tamam. Hadi bakalım, bismillah. Aferin, aferin buralara.
C.
Ha, evet.
C.
Çok güzel, çok güzel.
Sen vur benim elime.
Devam et.
Hadi bak. Gördün mü? Sen yapıyorsun. Bırak.
Gördün mü? Evet. Çok güzel oldu.
Hadi bakalım.
Hocam biraz bekleyelim orayı.
Burası beklesin mi biraz kalsınlar mı?
Kağıdı bak bana bakar mısın? Teşekkür ederim.
Önce sen bir bak. Önce sen bir bak. Oo. Tut bakalım.
C.
Şu yeşile bir bakayım da. Kırmızı olabilir. Gövde şekli oturmaya başladı, gördünüz mü? Hı hı. Bir anda böyle şey gibi hani farklı bir görüntüsü oluyor ama yaptıkça ortaya çıkıyor.
Aslında sadece neden Ebru değil, diğer bütün sanat dallarıyla çocuklarımızı bir yerden buluşturmaya çalışıyoruz. 2 Nisan kapsamında da Ebru'yu seçtik. Sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz ve Komek çalışanları bize bu konuda çok destek oldular.
Ben Ebru yaparken, yaptırırken zorlanmıyorum. Zaten Ebru sanatının terapi özelliği var insanlar üzerinde. Bu benim kendi üzerimde hissettiğim de bir şey, farklılık. Çocuklar üstünde de böyle terapi özelliğinin olduğunu fark ediyorum. Dikkatlerinin oraya yöneldiğini fark ediyorum. Bir rahatlama olduğunu fark ediyorum. Yani o gerginlikleri, stresleri Ebru sayesinde gidebiliyor. Yani özellikle buradaki dediğim gibi hani öğrencilerimizin dikkatlerini vermesi, bir şeyleri hani onları görmesi, yüzündeki bir gülümseme gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Hani bu anlamda faydalı olabiliyorsak çok mutlu oluyoruz biz de.